Abi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta Warden vs Discord ekibi yapacağız. Arkadaşlar oyunumuzun mantığını hemen kısaca size şöyle özetleyeyim. Warden'ımızı buraya spamlıyoruz. İlk yarışmacı arkadaşımız buradan Warden'ımıza ilk oku atmak zorunda. Warden'ı kışkırttıktan sonra istediği yere, istediği parkura gidebilir. Şu kapılar hariç. Her parkurun belli bir ödülleri var. Bazılarında troll, bazılarında gerçek ödüller var. İşte anında iyileştir, altın elma vesaire tarzı. O tarz şeyler. Yanımda da Berke, Bartu, Yağız, Mahir var. Hoş geldiniz gençler.
Hoş
Merhaba.
Bulduk.
Hoş bulduk abi.
Merhaba.
Yağız'cığım bize hemen itemleri özetle abicim. Ben de o sırada itemleri göstereyim.
Tamamdır abi. İtemlerimiz full netherite armor. Her birinde koruma 3 var. Kılıç ve balta, yani full netherite malzemeler var ve malzemelerden sadece iki tanesinde büyü var. Kılıç ve baltada keskinlik 3 var. Yayda güç 2 var. Kalanını da zaten gösterirsin abi. Ekstra benim saymam gerektirecek bir şey kalmadı.
Tamam.
<laughs>
Okeydir. Ben şunları bir giydireyim. Yanlışlıkla çöpe attım la. Tamam. Hemen şu katman kayasını kim koydu sandığın üstüne?
Ha, ben kaydım abi o 5. ya.
Sen kaydın.
Ben abi ben koydum o 5. ya, o çöp abi o.
Ha.
Fazlaları oraya atıyoruz.
Ha tamam abicim. Şöyle sandığı da göstereyim arkadaşlar size hemen. Şimdi ben kağıt çekme sıralamasını şöyle yapmak istiyorum. Mahir, Yağız, Bartu, Berke.
Tamam.
Tamam o zaman ilk ben mi çekiyorum?
Mahir hadi.
Peki ben şimdi bu fırlatıcının içine tıklasam.
Hayır, geldi.
Lan. Yok abi yok, ben buna tıklamadım. Yanlışlıkla attıysam.
<laughs> Bir geldi.
Bak. Yok iki gitti gördüm de. Şimdi o zaman şöyle bekle çek dediğimde çek.
<laughs> Tamam. Abi ne yapıyorsun sen? Ne şekli deniyor? Heh.
Öyle değil pezevenk, dur bir. Ortalığı karıştırma ya. Çek. Kağıdı.
Çekiyorum.
Çek.
Bismillah. Oy 4.
Oy.
Hadi.
Tamam. İkinci.
Bartu. Bartu çek Bartu.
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 <laughs>
Günaydın yavrucuğum.
Allah be bir.
Ben çekiyorum.
Allah'ım.
Tabii ki.
Ya Allah bismillah.
3.
Bana da 2 yani.
Sana da iki. Kağıtları geri koyun lan onun içine.
Benim kağıt Mahir'e gitti galiba.
Bartu.
Hı.
Bartu.
Oğlum koş. Ya arkada video izlemeyi <laughs> bırak.
Artık <laughs> uyuma artık. Koy kağıdı. Tamam abi.
Bartu senin altın elma sayını düşürtüyorum anasını satayım.
<laughs>
Zaten bir vuruyor bayılıyorum.
Onu yanıma gönderin bir. Hadi gir itemlarını al abicim. Evet arkadaşlar, ben kısaca hemen ödüllerimizden bahsedeyim. Birinci ödülümüz Steam'den 10 liralık cüzdan kodu. Tabi 10 liralık cüzdan kodu kalmadığı için 10 liralık CSGO'dan sandık atacağım. İkinciye 5 liralık sandık. Üçüncüye de aynen 5 liralık sandık.
5 liralık sandık.
Üçüncüye ne verek la?
Böyle bir şey mi var abi?
Üçüncü ne alsın?
Abi üçüncü başını <laughs> alabilir ya.
Üçüncü başını <laughs> alsın diye.
Yok şey abi dur dur. Üçüncü 20 kuruş 2 3 kuruşluk bence bir grafiti iyi gider böyle.
Abi üçüncüye şey atsana, dur bir dakika.
Tamam. Ney?
Grafiti değil. Hentai oyunu abi 3 liralık.
Tamam. <laughs> Üçüncüye hentai oyunu atacağım. Oğlum öyle demek.
Üçüncü olmazsam ne oluyor?
Üçüncüye de <laughs> 3 liralık bir oyun atacağız. 3 liralık bir şey.
Üçüncü olmazsam ne oluyor?
Ha, tamam. Tamam. Ve ucuz.
Şimdi Bartucuğum hazır mısın?
Abi dördüncü eksik vermedin mi?
Abi,
Ney?
Kardeşim dördüncü de bir zahmet.
Zayıflıkla ve doygunluğu kaldırın.
Yani.
Baş effect clear var.
Bak tamam.
Abi üçüncüyle dördüncü hiçbir şey, yani üçüncü alıyor, dördüncü hiçbir şey almıyorum abi.
O zaman tamam.
dördüncü 2 kuruşluk grafiti.
Dördüncüye de 1 lira. Tamam mı?
1 lira.
Birincinin de şey şansı olsun. Discord'dan yetki seçebilme, yetkisini de arttırabilme şansı olsun.
Tamam abi.
Daha doğrusu 1 ile 2 Discord'dan yetkisini arttırabilir. 3 ile 4 zorunlu ödül. Okey misiniz?
Öyle. Tamam.
Okey.
Bartu
İyi lan.
Buradayım buradayım. Başla deyin.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Adam harbiden altta video izliyor.
sana güvenmedim.
Abi ne izliyorsun lan?
Sandıkları kontrol edeceğim.
Ya alt taptaydım alt tap.
Hiç güvenmiyorum.
Katman kayısını zaten açamaz.
Tamam. İn lan oradan aşağı.
Ne oldu?
İn lan oradan aşağı.
Çek zaten hepsi. Sakin ol.
Şimdi hazır mısın Bartucuğum?
Evet.
İn aşağı Bartucuğum.
Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce ikinci bölüme eğer siz de katılmak isterseniz Discord kanalımızın linki aşağıda bulunuyor. Discord kanalımıza gelip moda admine herhangi bir birisine ulaşın, fark etmez. Bana da yazabilirsiniz. İkinci bölümde sizi de davet edelim. Hep beraber birlikte oynayalım. Onun haricinde diyeceğimiz başka bir şey var mı? Yok.
Yok.
<laughs>
Hazır mısın Bartu?
Evet. Goldayım mı?
Yani zahmet olmazsa paşam. Yaz mikrofona şey etme.
Go.
Sal artık o mikrofonu.
Tamam. Golluyorum. Koyabilirsin.
Kronometreyi açalım. Birinci babanın ayrını olamaz zaten. 3 2 mesaj atma. 3 2 1 başla. Evet. Bartu'nun
1,
efsane okları.
2,
Legolas mübarek akıyor.
3, 4. Evet.
Çok
Oh.
5'te vurdu helal.
evet. Bartu bu sefer erken davrandı.
<laughs> Ustanın nasıl bir koş?
Normalde ben Bartu'dan bir 10 tane ok kaçırmasını <laughs> beklerdim. Evet. Bartu ilk parkurda Zortiş Tyson.
<laughs> O ne abi?
Vallahi ben ne bilmiyorum abim. Sallamasyon işte.
O ne lan?
Evet. Bartu 47 saniyesini doldurdu. Evet. Bartu VS'ye başladı.
Zor. O Bartu öyle işlemiyor Bartu. Yavaş yavaş vur Bartu. 1-8 oynamıyoruz Bartu.
Makrocu Bartu'nun hazin sonu. <laughs>
<laughs>
İyi gidiyorsun Bartu. Nice.
Helal.
Bartu haritanın random bir yerine bir tane altın elma dropladım sana. Bulursan yersin.
Oy. <laughs> Sen şu oku bir kes.
Beni vurdun Bartu.
Arkadaşlar bir dakika ben bir kapıya bakayım. <laughs> Bartın'da.
Güzel. Bartu güzel bir yere çıktı. Nice.
Ne yapıyorsun oğlum?
Warden'dan fake yiyen Bartu.
<laughs>
Bu çocuk bu oyunda da ışık takibi yapamıyor hacı.
<laughs>
Abi Bartın
Abi ışık
Ya.
oklar ne ya?
yok ki ama. Abi hakkını yeme ama ışık yok. Çocuğun ekranında şu an ışık yok.
E tabi orası öyle.
Birazdan gelir kanka. <laughs>
Hadi Bartu.
Ve
Şerefsiz. Nereye atmışsın elmayı?
Bir tane parkura atmıştım, ondan sonra geri aldım.
Ya.
Gel Bartucuğum buraya.
Abi hiç kimse niye bloğunu kullanmıyor lan?
Kullanamadım ki, unuttum.
Teke gitti bende, neden acaba?
Abi peki bir şey diyeceğim.
Heh.
Mesela parkuru blok kullanarak geçsek.
Kabul.
Hiçbir sıkıntı yok.
geçebilirsin.
O blok zaten istediğini yap diye. Ben geliyorum değil mi?
Ha olur tamam.
İkinci aşağıya ışınlasın kendini.
Yok. Aynen sen.
Hopam.
Fokus pokus.
Lan yanlış oldu. Heh. Evet, ikinci yarışmacımız kim?
Benim abi.
Sayomars.
Şimdi abi ben bir dakika survival'a geçeyim şuradan hemen.
Direkt ben bir F3'te atayım da ne olur ne olmaz. Mahir, sana güvenimi buradan anlayabilirsin.
<laughs>
Bir şöyle, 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 şöyle,
Abi peki Bartu'nun maç görüşlerini alabilir miyiz?
Alalım hemen. Bartu Bey.
Bartu.
şöyle.
Buradayım buradayım.
Burada olduğunuzu biliyoruz zaten. Maç hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Amına koyayım ha.
Bir dakika abi. Bir dakika abi, ben bir şeye bakıp geliyorum.
Benim Bartu'ya bir sorum var. Bartu o okları atarken kimi düşündü?
Legolas.
Olmayan sevgilisi.
<laughs>
<laughs> Şimdi bana özelden mesaj atıyor da bunu ben söyleyemem ki.
Tamam geldim.
<laughs> Aldır şaldır Alexander.
Abi tamam, hazırım.
<laughs> İndir kaldır.
Hazır mısın?
Öyle planlıyorum.
Arkadaşlar şampuanımı sormuşsunuz.
Tamam.
Kaldır şaldır Alexander indir kaldır havalandır kullanıyorum.
Oğlum şimdi bundan da telif ye, bundan da telif yeme olasılığımız var.
Dur oğlum dur.
Yapma.
Evet.
Havalandır. Ne sevgilim yok kaç aydır
Hazırsın.
Tamam yeter.
hani.
3, 2, 1.
İnşallah.
Koydum. İlk oku değdirdiğin an kronometreyi başlatacağım.
1,
Vites.
Ah be.
Ben C'ye basamıyorum ya. C'de bir şey yok.
2,
Evet arkadaşlar. Ok sayıcı kaç oldu? Heh.
3.
3. Ve başladık.
Gelişme var.
Allah'ın hakkı şen çıktı sat. Harika.
Payomars direkt girmeyi tercih etti. Hacı parkur markur bizi bozar dedi.
Var kaçmaya tercih et.
Bozmuyormuş.
Oha çok mantıklı. Ben bunu kullanırım ki.
Orada vuramıyor mu?
<laughs> Vuruyor.
Warden.
Vuruyor.
Galiba sadece sonu patlamayla vuruyor.
Yo vuruyor.
Kafası değiyor lan. Ondan.
Diğeri
Tamam.
Ve çalıştın mı İbne?
<laughs> Yok. <laughs> Yok. Kolaydı. Hatta <laughs> sadece bir tane normal altın elma. Kolay mıydı abi sanki? Saat kaç?
1 dakika 5 saniye.
Abi, ama abi burayı kırmışlar ya. Bekle şunu düzelteyim bari.
Çok da önemli bir detay değil o.
Benim için önemli abi.
Tamam Berke birinci arkadaşlar ama Berke'nin taktiğinin aynısını yapmazsam neyim?
Ya baltayla vursaydım daha çok şey olurdu da.
güzel
Ne?
Kılıçla vurmayı tercih ettim.
taktik önerileri için teşekkür ederim.
Evet, üçüncü arkadaşımızı alalım.
Etkiyi kaldır beni şey yap. Benim abi de beni bir tükür bakayım be şey.
Kaldır şaldır Alexander indir kaldır havalandır.
<laughs>
Sen
Hemen efendim.
Sevgilim yok kaç aydır.
<laughs> Hemen efendim, hadi görüşürüz.
etkileri kaldırmayı unutma.
Taş effect clear. Ben bu arada kendi şeylerimi <laughs> Gmod'dan aldığım için orada chest'tekileri hem tamamen kopyaladım hocam. Benim chest'ten de alabilirsin istersen.
Kaldır şaldır kullan Yağız. Belki şansın yaver gider.
Bu arada benim taktiğe abi benim taktik hakkında ne düşünüyorsun?
York ya çalışmış gelmiş.
Güzel taktik.
Ya İbne çalışmış da gelmiş.
Evet.
Harbiden yani.
Abi bizim öyle mi? Benim yani
Sayomars dersini yapıp gelmiş.
benim video olacağını yani 20 dakika önce öğrendim.
<laughs> Olur öyle şeyler.
Evet. Yağız'cığım hazır mısın?
Ha, İnşallah abi. Hazırım abi.
Kronometrem hazır. İlk oku değdirdiğinde kronometre başlayacak. Başla bakalım.
Hocam biraz daha ileri at. Helal iki.
Nice. Ok rekoru Yağız'da.
Evet.
Yağız okeyse haberin olsun.
<laughs> Atma artık onu.
Ama gelene kadar okluyorum işte.
At.
Yağız şu an 1v1'den tarafta.
Oğlum Warden sana incelik yaptı la, bekledi.
He,
Berke. Adam gibi savaşsana lan. Yanında efektler çıkıyor oğlum. Hayırdır lan sen?
Ha, Gap'in efektleri onlar.
<laughs> Berk'in taktiğinin aynısını yapmazsam gel beni götüm.
Kaç tane elma var öyle hocam?
Sen baltayla vur ha.
normal elma yedim başta.
Herkes taktikli gelmiş ya. Bir Bartu'ya giren girdi.
<chuckles> Abi kaç oldu?
He.
Bu da 1 dakika 11 saniye.
Ben öncekilere taktik.
Ah be Yağız, 6 saniye.
Sen de... Lan.
Tony abi. Ben
Hı.
Lan benimki 1 dakika 5 saniye değil mi?
zaten bu sapık herifler gibi her gün Minecraft'ın
1 dakika 5 saniye.
Ya.
Ah be Yağız.
Bir saniyeyle mi kaçırdım ben?
Yok.
Yo bir de oğlum 11
Hayır.
5 saniye.
Ha.
6 saniye.
abi
6 saniye.
6 saniye abi.
bu hayvanat bahçeleri gibi ben her gün MC'nin son
11 lan.
11. Benimki 5, Yağız'ınki 11.
güncellemelerine bakmadığım için Allah
Tamam. Ha
Abi bence ok
ne verdi
pardon, tamam.
rekorundan da abi bence rekordan da
Oğlum ben 1.8.9'dan başka şey bilmem.
ben de.
bence ok rekorundan da ekstra bir şey alırım herhalde.
Yani yallah.
Tamam. Dördüncüyü gönderin yanıma.
Abi ben geliyorum.
Bir dakika.
Oğlum 3 tane hit kaçırdım. Kaçırmasam birinciymişim la.
TP ne Mahir Gökhan Tony. Tamam hadi görüşürüz kardeşim.
Mahir'in nickini göstermemeye çalışıyorum.
Diyor.
Elimden geldiği kadar yine de mecbur görünecek artık.
Diyor. <chuckles>
Like
<laughs>
3 tane hit kaçırdım.
Effect Clear.
Hadi şanslısın ama.
Ne oluyor oğlum? 3 lan 4 yok. Ha lan.
Biomars üçüncü olmak istiyordu. Şu an birincilikle götürüyor.
Abi ki harbiden keşke üçüncü olsaydım ya.
Sıkıntı yok abi. 3 liralık bir şeyse onu da göndeririz ya. Dert değil.
Yok abi.
Abi benim açıklamam var.
Ne?
Pezevenkler Allah'ın her günü şey yapıyor. Minecraft'ın son haberlerini takip ediyor. Ben öyle miyim? Ben ne anlarım Minecraft'tan 1.8.9'dan başka.
Yani ne yapabilirim bu konu hakkında?
Lan LoL'den çıktı adama Minecraft diyorsun.
Allah ne ver aldım bu herif Sinem'in düşünüp öyle geldi.
Ya <laughs> nick verme oğlum.
Yapıştı duvara, sağa sola blok koydu, zıbam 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 diye vurdu yani. Ben de yapayım aynısını.
Kardeşim aynısını ben de yapacağım kanka.
<chuckles> Mahir de yapacak aynısını.
<laughs>
3. Hazır mısın Mahir?
Bir dakika ha.
He, <laughs> Allah razı olsun.
Evet.
Ya benim bu taktik şey işte ya.
3
Şeyden sonra sıkıntı.
2 1.
Normalden sonra sıkıntı.
Ya şimdi toz koparanı kesiyor musun?
Başladık.
Mahir Gazoz.
<laughs>
1, 2,
2
Oğlum hadi.
2
3 4
3, 4, 5,
4 4'te
5.
He.
geldi.
Başladı time'ın.
5, 5.
Kaç lan Mahir.
5'te mi geldi?
Hmm.
Ben bir tane kaçırdım o zaman orada.
Yerdeki okları say.
Mahir Berke'nin yaptığını yapacağım dedi.
Ha.
Benim yaptığım yap.
Abi öyle deme, ben de başta öyle buraya gelene kadar.
Berke, 3 tane hit kaçırmasam birinciydim lan. 3 tane hit kaçırdım.
Ben
Hadi lan Mahir.
İyi gidiyor Mahir şu an.
Yağız ben bir de kritik vurmadım ha, haberin olsun.
Bana ne?
Ben crit oynamadım.
Jitter jitter.
Crit oynasam birinci, daha da birinci.
Ananı avradını yiyeyim.
Olur.
Aa. Oo Mahir.
Lan oğlum.
İki tane hit kaçırdı.
Evet.
Son bir kaçırma şansım var.
Mahir dümdüz girdi şu an.
<chuckles> Danaya girer gibi maşallah.
Arkadaşlar bu niye ölüyor ya?
<chuckles>
Kaç kalbi vardı lan bunun? Unuttum ben.
500.
500 abi.
Ya amına koyayım.
Ya dal gitsin, ne yapacaksın ya, boş ver.
Lan git. Dıt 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 hop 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 yavrum.
Ya.
Gelme ne olur.
Aşkın olayım.
Ah be.
İbne ya.
Ah abi.
Gel ben sarayım.
Eee.
Evet, Mahir de elendi.
Kıştan kıştan meyve.
Abi burada iki galip var.
Aynen, burada iki galip var. Birinci ile ikinciyi aşağıya alalım. Ya da almayalım.
Abi sen buraya gel ya.
Evet.
Üşengeç bir adminimiz.
<laughs>
<laughs> Sikerim ya, yaşa. Diablo.
Eee.
<laughs>
<laughs>
Aklıma o kaplan videosu geldi ya Diablo deyince.
E abi. E abi.
Arkadaşlar şampuanımı sormuşsunuz.
O Diablo'ydu değil mi onun aslanın adı?
İşte Diablo. Sikerim ben ya yavşak.
Öyle olması lazım.
Evet. Sayomars seç. Ne istiyorsun?
Abi ver cüzdan kodunu gideyim ya.
Tamam. Sayomars cüzdan kodu alıyor.
Zaten yetkim kendime yeter.
Yağız.
Ama benim yetkim bana yeter.
Lan Gökhan abi.
Ben cüzdan kodunu alayım gideyim.
Sen de cüzdan kodu.
<laughs>
Okeydir.
Peki abi benim ok rekorundan ekstra bir rütbe şey al.
Gökhan abi.
Yok canım.
Yarramın
<laughs>
Abi <laughs> ekstra olarak üye yetkisi eklesene Yağız'a.
başını veriyorum. Alırsan. Ok rekoru ne?
Ekstra ödül olarak.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Abi ben şimdi Steam'de geziyordum hangi oyunlar var diye. <laughs> Sex Apocalypse 3D diye bir tane oyun <laughs> sende
<laughs>
Lan oğlum.
varmış abi, güzel.
Ya o konuları açma, biz şey yaptık, biz bayağı bulduk şeyleri, sen şey yapma oraları.
Neyse arkadaşlar.
Tony abi ifşa mı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Adam fetişi buldu.
Gökhan Tony ifşa. En yakın zamanda kanalımızda arkadaşlar.
100 like'a bir nude geliyor.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tony 23 santim.
Lan bir sus.
Abi videonun çıkışı efsane ya.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorumlar kısmına düşüncelerinizi, fikirlerinizi, önerilerinizi yazarsanız çok seviniriz. İkinci bölümde eğer siz de olmak isterseniz arkadaşlar, Discord kanalımızın linki mevcut. Oradan gelebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me.